Evet, Frankfurt Dersim Festivali alanından röportajlarımız devam ediyor. Şu an yanımızda Almanya e, Alevi Federasyonu İnanç Kurulu Yönetim Kurulu üyesi sevgili Narin Ana yanımızda, Narin Gülçiçeği Ana yanımızda. Yine biz kendisine sorularımızı özellikle konumuzda Dersim, Dersim Festivali'nde de olduğumuzdan dolayı Dersim'deki asimilasyonla başlayalım isterseniz ve öncelikle inanç asimilasyonundan başlayalım. O konudaki değerlendirmelerinizi alalım.
Evet, bir Dersimli olarak Dersim ve Dersim dostları bugün bizi burada yalnız bırakmadıkları için teşekkür ediyoruz. Dersim dedi mi gerçekten insanın içi sızlıyor. Dersim aşırı derecede çığ gibi asimilasyona yol açıyor. Çünkü bizim orada Raya Hakkı dediğimiz pir talip ilişkisini, yani canlarımız talip talipliğini yapmıyor, pir pirliğini yapmıyor. Yani tamamen devletin de e, baskısıyla beraber gençlerimiz e, çok zor durumda. Yani bu inancımızı, kültürümüzü, jaro darlarımızı e, bir türlü e, bir şekil aktaramıyoruz maalesef. E, burada insanı çok incitiyor. Özellikle Dersim bölgesindeki, ben şunu e, gördüm. Bir hafta önce Dersim'deydim. E, Dersim'deki e, gençleri birkaç kişi böyle konuştuk. İnanın ki yani Aleviliğin ne olduğunu e, noktasında çok çok geridiler e, ve hiçbir şey bilmiyorlar. Bu da nasıl ki bizim analarımız, pirlerimiz, mürşitlerimiz, e, jarodarlarımızı hep ziyaret edip o kutsal topraklarda e, ninelerimiz, analarımız lokmasını pişirip ziyaretlerimizi e, ziyaret ediyorlardı. Ama e, maalesef sadece biz ziyaretlerimizi e, konusunda, e, lokmalarımız konusunda tabii ki değil, her konuda, her alanda, her yerde e, Dersim'in hemen hemen her köyünde bir ziyaret vardır. Gençlerimizi maalesef e, bu konuda e, fazla aktaramıyoruz. Özellikle cemevi, yani cemevin demek e, bin şahit ister e, bir Dersimli olarak. E, biliyorsunuz o merkezdeki cemevimiz e, orada e, Avrupa'da giden yardımla, destekle o cemevi oldu. Ama maalesef hiç kimse o konuda e, duyarlı değil desem, e, bu konuda devletin de işbirlik içerisinde, hele hele oradaki hizmet yapan pirlerin, yani ben pir demiyorum, e, çok özür diliyorum e, halkımızda, canlarımızdan. E, pir demek bu yola ikrar vermektir, pir talip ilişkisine gelmektir, e, haram yememektir, haram sofralara oturmamaktır. Ve ha, ne zamandan beri bizim dedelerimiz haram sofralara oturmadılar. Bunlar ne zamandan beri ki haram yiyen kişileri kalkıp da cemevine ziyarete alıyorlar, o posta oturtuyorlar.
Yani bu anlayış, bu zihniyet nereden geldiğini e, hala anlam veremiyorum.
Yani sevgili Ana, biraz da orası önemli. Şimdi Dersim'de bir devlet eliyle bir asimilasyon yıllar, yüzyıllardır var. Ama bir de buna hizmet eden Dersimliler var. Yani o noktada da açmış oldunuz.
Evet.
Oradan devam edelim istersen.
E, tabii ki e, Dersimler gerçekten, yani oradaki hizmet yapan e, pirlerin e, orada dede diyeceğim, e, pir demeyeceğim tekrar. E, bu konuda devlet içerisinde devletçi olma, e, diyanetle beraber çalıştığını e, bunun farkındayız. Özellikle bizim Kemere Düzgünü dediğimiz, e, yani düzgün düzgüne kadar, oraya kadar ellerini uzattılar. E, yani oradaki halka şu çağrım olacak e, sevgili Can. Des, Raya, Raya Hakkı dediğimiz e, Kalo Bela'dan bu yana hiç pirlerimizin, mürşitlerimizin teslim olmadığı bir inancı, hiç güçleri yetmedi ama her şeye rağmen ibadetini in, e, gizli yaptılar maalesef. Yani çünkü zulüm vardı, katliam vardı. E, Dersim katliam biliyorsun, biz şimdi Kerbela'dan e, söylüyoruz, hep Kerbela'yı dile getiriyoruz. Tabii ki o e, bir kanayan yaradır. Ama kalkıp da bir Dersim'de, Kerbela'da yetmiş iki kişi ise katledildi, şehit düştü. Ama Dersim topraklarında yetmiş bin insan katledildi. Peki bu yolumuza, itikatımıza neden biz sahip çıkmıyoruz? Yani bu, yani gerçekten çok üzgünüm. Belki de biraz da çok öfkeliyim. Ee, kusura bakmayın sevgili Can. Ama değerlerimize sahip çıkalım. Değerimizi yok etmeyelim. Raya Hakkı dediğimiz pir talip ilişkisini canlandıralım. Ee, gençlerimize bu yolumuzu teslim edelim.
Eyvallah. Teşekkür ediyoruz.
Aşk ile.